Değerli Lobya TV ailesi, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanal için özel bir gün. Neden? Çünkü kanala ismini verdiğimiz lobya yemeğini yapacağız. Lobya yemeği, yani öncelikle lobyanın ne olduğunu size bahsedeyim. Lobya arkadaşlar bildiğiniz taze fasulye. Yani böyle. Bu arkamda da şu an ağaçları var. Ağaçlarını da bir ağaç çubuğu vasıtasıyla tutturup o ağaç çubuğuna sardırıyoruz ve fasulyeyi elde ediyoruz. Karadeniz yöresinde gayet iyi bir şekilde yetişir. Şöyle aslında Osmanlı'nın uzandığı birçok yerde fasulyeye lobya derler. Yani lobya Arapça ve Farsçadan gelmektedir. Lobya ismi aslında fasulyedir yani. Neticede bir şeyi yok. Sadece yörede taze fasulyenin ismine lobya demişler ve böyle devam ediyor. Yani lobya ayrı bir kelime veya ayrı bir yemek değil. Şimdi biz yöresel bir isim olduğu için ve kulağa hoş geldiği için koyduk. Yoksa fasulyenin bir anlamı ve değeri yok bizim nazarımızda. Biliyorsunuz önceden yani ilk abonelerim, herhalde ilk 100 abonem bilir. Kanalımın ismi farklıydı. Zor da bir isimdi. Sonrasında kuzenim sağ olsun isim değişikliği yapmamı önerdi bana. Ya zaten birçok arkadaşım isim değişikliği yapmamı önerdi. Hani ben de oylamaya da sundum ama kafamda bir isim vardı. Zaten nitekim oylamada da Lobya çıktı. Lobya'nın da isim babası Selçuk'tur, kuzenim. Sağ olsun. Buradan ona teşekkür ediyorum. Selamımı iletiyorum. Kendisi büyük destekçilerimdendir. Şimdi bugün bu yemeği yapmak nasip oldu bize. Şu an memleketimdeyim zaten. Memleketime has bir yemek diyelim ama Osmanlı'nın uzandığı birçok yörede bu yemek yapılıyor. Birçoğunda da ismi lobya olarak anılıyor. Özellikle mesela lobya yemeğinin yapılışını ben zaten biliyorum, yani çocukluğumdan beri bu yemeği yapıyoruz kendimize has tarifiyle. Ama YouTube'dan veya başka yemek tarifi sitelerinden baktığımda, kitaplardan baktığımda daha çok Azerbaycan yöresinde bu yemek yapılmış. Kendilerine özgü bir tarzları da var. Biz de kendi tarzımıza göre yapacağız. Karadeniz usulü yapacağız bunu. Şimdilik sizinle beraber mutfağıma geçelim. Lobya yemeğini yapalım. Ama öncelikle lobya yapabilmek için fasulyemizi toplamaya başlamamız lazım. Biz gelin beraber fasulyemizi toplayalım ve lobya yemeğini yapmaya başlayalım. Ondan sonra iki minik dostumuza bu yemeği tattıracağız. Nasıl olduğunu onlar söyleyecektir. Ben zaten kanalımda böyle arkadaşlarımı ya da yeğenlerimi, kuzenlerimi ağırlamaya olabildiğince çalışıyorum. Ve size de söylediğim gibi isteyen herkes beni evine davet edebilir veya benim evimde misafir olabilir. Bu şekilde videolarıma ortak olabilirler. Hoş bir anıyı geleceğe bırakabiliriz. Neticede bu dünyadan göçüp gittiğimizde bunlar bizim için hoş bir anı olarak kalacak. Umarım siz de bu videolardan faydalanabilirsiniz ve bizi güzel bir şekilde yad edebilirsiniz. Tek isteğimiz budur. Başkaca bir beklentimiz yok zaten. Umarım her şey hepimizin adına güzel olur ve Lobya TV gerçekten güzel bir aile olur. Şimdi biz lobyamızı toplayalım, yani taze fasulyemizi toplayalım ve yemeğimize başlayalım.
Şimdi değerli dostlarım, şimdi fasulyemizi bahçemizden topladık. Bayağı da var. Fasulyemizin, yani lobyamızın, lobya diyelim, lobyamızın bu ucunu ve bu ucunu kesiyoruz bu şekilde. Ve şu ortadaki çizgisini görüyorsunuzdur. Bunu bu şekilde alalım bundan. Ve fasulyemiz hazır. Ben fasulye yaparken bunları alıyorum. Boğazımıza takılmasın diye. Bu şekilde 1, 2, 3. Bu şekilde ayıralım fasulyelerimizi. Şimdi yemeğimizin nasıl yapılacağını size anlatayım ilk baştan. Sonra zaten uygulamayla göstereceğim size. Öncelikle tereyağımızı tenceremize atacağız arkadaşlar. Tereyağımızı attıktan sonra güzelce soğanımızı kavuralım. Soğanımızı kavurduktan sonra kıymamızı koyalım. Kıymamızı kavuralım. Salçamızı koyalım. Yine kavuralım arkadaşlar. Tuzumuzu da koyalım. Kavurmaya devam edelim. Belli müddet bunları kavurduktan sonra az bir suyla, yani bir su bardağı su ile fasulyemizi, yani lobyamızı kavuracağız kısık ateşte. 1-2 tur fasulyemizi de kavurduktan sonra orta ateşte pişirmeye bırakacağız. Pişirmeye bıraktığımızda fasulyelerimiz sararmaya durdu mu, yani pişmeye durdu mu, bu sefer altını kısıp 2 adet rendelenmiş sarımsağımızı koyup dinlenmeye bırakıyoruz. Altı kapalı bir şekilde ve bu şekilde de servis yapacağız. Şöyle söyleyeyim, ben şimdi kıyma kullanacağım tat vermesi için ama fasulyeyi tereyağıyla değil, İç Anadolu veya Ege yöresinde zeytinyağı ile yapıyorlar. Zaten biliyorsunuzdur bunu. Daha önce de gördüğüm bir arkadaşımda gördüm ben bunu. Bunu ikiye kesiyorlar böyle. Hani bunu buradan ikiye kesiyorlar. Hatta göstereyim size. Yani bunu bu şekilde şöyle İkiye kesip yapan da var. Ama arkadaşlar bizim fasulyemiz çok taze. Yani gerçekten güzel bir fasulye. Daha yeni topladım zaten. Yani bugün topladım bunu. Biz bu şekilde yapacağız. Şimdi fasulyemizi bir yıkayacağım ben. Fasulyemizi güzelce yıkadıktan sonra, çünkü bahçeden topladım. Böcek olabilir, herhangi bir şey olabilir ama biz yani gübre veya yani organik olmayan hiçbir şey kullanmıyoruz bahçemizde. Fasulyemizi yıkadıktan sonra ben işlemlerine, pişirmesine başlayayım arkadaşlar. Şimdi soğanı doğrarken daha önceki videolarımda da size söylemişimdir bunu. Şöyle yemeklik doğrayacağınız soğanda soğanın bu kısmını almayın. Çünkü çok daha ince ve güzel doğramamız için o kısım bize yardımcı olacak. Soğanın göz yakmaması için de size bir önerim var. Şöyle göstereyim onu hatta şimdi size. Yani bununla soğanın artık gözünüzü yakmayacaktır arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu kısmını bırakıyorum soğanın. Soğanımı güzelce soydum. Şimdi bir tanesini de size bunu göstereyim. Şimdi soğanımı buradan tam ortasından ikiye ayırdım. Ayırdığım kısmı güzelce su ile yıkayacağım arkadaşlar. Su ile yıkadıktan sonra bu soğan artık benim gözümü yakmayacak. Şimdi soğanımı güzelce su ile yıkadım. Zaten bizim gözümüzü yakan soğan değil, yani soğanın suyu gözümüzü yakıyor. Bu şekilde bu kısmını da bıraktım soğanın. Ben şimdi ortadan böyle ikiye kesiyorum ilk etapta. Tam buraya gelene kadar. Kestikten sonra yine burayı baz alarak bu şekilde arkadaşlar ince ince çizgiler atıyorum. Bakın dağılmıyor soğan. İnce ince çizgileri atın. Tek tek böyle tutun da. Şimdi her yerine ince ince çizgiyi attıktan sonra bu şekilde ince ince doğrayın. Bakın gördüğünüz gibi tam yemeklik. Hiç eziyet çekmeden, sorun yaşamadan yemeklik bir şekilde soğanınızı doğramış olursunuz. Bitti. Soğanımı yemeklik güzel ince ince doğradım. Şimdi diğer soğanlarımı da doğrayıp pişirme işlemine geçeceğim. Ve gözüm hiç yanmadı arkadaşlar. Ocağımızın altını kısık ateşte açtık. Tereyağımızı ilave edip eritelim. Tabi tereyağımızı eritirken biraz altını açabiliriz. Şimdi ocağımızı orta ateşte açtık. Güzel soğanımızı kavuralım. Yemeklik doğranmış 2 adet soğanımızı tereyağımıza ilave edelim. Ama isteyen zeytinyağına da bunu yapabilir. Şimdi soğanlarımız sararana kadar kavuralım. Arkadaşlar şimdi soğanımız güzelce sarardı. Kavurduk soğanımızı. Şimdi soğanımızdan sonra 250 gram kadar kıymamızı ekleyelim. Ama dediğim gibi siz et de koyabilirsiniz buna. Veya yani hiçbir şey koymayıp sadece sebze yemeği olarak da tüketebilirsiniz. Şimdi kıymamızı da güzelce kavuralım.
Şimdi kıymamızı da güzelce kavurduk. Yani bu şekilde de insanın ekmek banıp yiyesi geliyor bunu. Soğan ve kıyma güzel bir ikili. Şimdi salçamızı ekleyelim. 1,5 yemek kaşığı domates salçası. Yine kavuralım güzelce. Salçamızı da güzelce kavurduktan sonra şimdi geldi lobyamızı, fasulyemizi eklemeye. Şimdi arkadaşlar fasulyemizi döktük. Bu şekilde fasulyemizi yani lobyamızı yayalım. Hiç böyle karıştırmayın. Bu şekilde yayın. Şimdi bu şekilde yaydıktan sonra üzerine gelecek kadar sıcak su ekleyeceğiz. Şu an yemeğimiz orta ateşte. Fasulyemizi bu şekilde yaydıktan sonra size suyunu koyarken güzel bir yöntem göstereceğim. Bu şekilde burayı açın. Hani ne kadar söyleyeyim size, yani çok az, yani böyle tahta kaşığın yarısı kadar açtım burayı. Suyunu koymaya başlayın. Sıcak su ilave ediyoruz, unutmayın. Tam yetti. Şöyle size yakından göstereyim hatta. Bakın açtığım yerden su gözüktü. Buradan su gözüktüğünde bu tamam. Yani bu kadar su koyacaksınız. Şimdi kapağını kapatalım ve pişmesini bekleyelim. Ara ara altına yanmaması için kontrol etmenizde de fayda var. Şimdi bu aşamada tuzunu atıyoruz bir de üstüne güzel. Yani 2 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Şimdi tuzumuzu ilave ettik. Suyunu da baktık buradan. Çevireyim size bir daha tekrardan. Su gözüktüğünde bunu kapatıyoruz. Orta ateşte pişmeye bırakalım. Herhangi bir karıştırma yapmayın. Tuzu da böyle kalsın, fasulyesi de böyle kalsın. Karıştırmayın. Altını orta ateşe açıp bekleyin. Ara ara suyunu kontrol edin. Şimdi size söylediğim gibi ara ara kontrol edin diye. Şimdi kapağını kaldıralım. Gördüğünüz gibi bazı fasulyelerimiz yeşil ama bu şekilde sararmaya durdu. Yani bu ne demek? Alttaki fasulyelerimiz sarardı demek. Bu yüzden bu aşamada yani hafif hafif sararmaya durduğunda böyle alttan alıp bir iki defa karıştıralım. Fasulyelerimizi çok da dağıtmadan böyle bu şekilde alttan üste bir çevirdik mi tamamdır. Şimdi bir iki defa bunu çevirdim. Yine altını kapatayım ve kaynamasını bekleyeyim. Çünkü su hala daha var. Suyunu çektikten sonra yine bir karıştıracağım. Sonra suyunu ilave edip 10 dakika kısık ateşte dinlenmesini bekleyeceğim. Şimdi değerli dostlarım, suyumuz kendini biraz çekti. Hani şu seviyeye geldi şimdi. Biz bunu şimdi biraz daha çevirelim. Biraz daha karıştıralım bu şekilde.
Karıştırdıktan sonra böyle suyumuzu ilave edelim. Bakalım şimdi. Biraz daha ilave etmemiz lazım. Çünkü suyun fasulyelerin üstüne gelmesini istiyorum. Fasulyelerimin iyice pişmesi için. Şimdi su fasulyelerimin üstüne geldi. Güzelce yine hafif orta ateşte pişmeye bırakacağım. Tahmini 10-15 dakikada hazır olacak. Nasıl bir şey ortaya çıkacağını hep birlikte göreceğiz. Şimdi arkadaşlar son kısma geldik artık. Böyle alalım kapağımızı. Bir kaşık vasıtasıyla veya şeyle böyle fasulyemizin tadına bir bakalım. Gayet güzel pişti. Şimdi 2 diş sarımsağımızı bu şekilde üzerine ilave edelim. Böyle farklı farklı yerlere koyalım ki tadı sinsin güzelce. Şimdi altını kapatalım. Kapağını kapatalım. 10 dakika dinlensin. 10 dakika sonra servise hazır hale gelecek.
İzleyiciler, şu anda biz yemeği tatmak zorundayız.
Tamam. Şimdi bak, yemeğin tadına bakacaksınız, nasıl oldu söyleyin, tamam mı? Şimdi yemeği bitirdik. Lobyamız hazır. Yani lobya nedir bu lobya?
Sonra Fasulye.
Fasulye. He. Fasulyemiz hazır. Yanımda da amca çocuklarım var. Böyle küçük minikler. Bunlar tadacaklar. Biliyorsunuz küçükler yalan söylemez, değil mi? Yalan söylemezsin değil mi? Ha, aferin. Şimdi tadına bakacaklar, nasıl olduğunu söyleyecekler. Gerçi kendileri pek fasulyeyi sevmiyormuş ama bir bakalım, içindeki kıyma kurtarabilir. Şimdi Mustafa, Muhammed, sen bununla tatacaksın.
Ben yemek istemiyorum.
Sen onunla tatacaksın.
Hı?
Tamam mı?
Bu çatal mı?
Evet.
Mama sen nerede değiştiriyorsun? Bazen ikisi daha mı yani?
Al bakayım Mustafa. Nasıl, beğendin mi?
2 numara. Güzel.
Bir, iki numara ne oluyor? 10 üzerinden mi 2 verdin o? Nasıl bir şey bu şimdi?
2. Güzel.
Güzel mi olmuş?
Aha.
Sen bak bakalım nasıl olmuş.
At ağzına.
Mama bir dakika.
Nasıl oldu? Güzel olduysa başını salla böyle. Güzel mi oldu? Nasıl oldu?
1 numara. 1 numara oldu. 4.
4 mü verdin ona? Sen 4 mü verdin ona? Ya bir de ben bakayım ha. Tamam. Şimdi bu kaşığı yıkayalım. Niye 2 verdin o? Gayet güzel olmuş.
Ben 2 verdim.
Sen niye 4 verdin?
4 daha çok. 4 daha az. 4.
He, bir değil 2 verdin ona. Ya. Çok iyi değil, iyi. Sen de iyiydin. İyi, teşekkür ediyorum size.
Ha.
Var mı bir isteğiniz benden?
La.
İyi bakalım, görüşürüz.
Be.
Ha söyle.
Baba pisi so.
Biraz babaya mı göndereceksin?
Yani görecek onu.
Ama sama pisi somo pisi so.
He. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yaptık. Şimdi hazır, tadına bakalım yemeğimizin. Bismillah. Gayet lezzeti yerinde oldu. Zaten bildiğiniz taze fasulye bu. Ben kendi tarifime göre yaptım. Siz de bu tarifi zenginleştirebilirsiniz. Zeytinyağı ile yapabilirsiniz veya baharat ekleyebilirsiniz. Etle, kıymayla veyahut da sadece sebze olarak, yani hiçbir protein ürünü kullanmadan da yapabilirsiniz. Sizlere afiyet olsun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.